Arkadaşlar, ben M L P e, Butterfly, kamerayı dura, durmuyor. Ben M L P Butterfly'da e, Butterfly'dan Prenses Goldie'yi bugün sizinle üçüncü ya da yok dördüncü video olarak şey, e, me, şey Prenses Celestial'ı açacağız. Son ponimiz. O yüzden çok heyecanlıyım. Ben kamerayı galiba geri yukarı yerleştireceğim ama bir dakika. Durun. Şöyle bir şeyin üstüne yerleştireceğim. Hı. Evet, oldu şimdi. Şimdi mükemmel. Tamam. Yan taraf çok karışık. Eşyalar düşüyor. Tarağımız burada dursun gerekir. Hiç bekleyemiyorum. Direkt açıyorum. Evet, bu kez kağıdı kazanmış. Hazır mıyız? Ve Prenses Celestia. İşte yıllardır beklediğim o an. Bunun yüzü biraz karalanmış ama problem değil. Ben onları çıkaracağım. Heh, saçı tahminimden azmış ya Prenses Celestia'nın. Neyse. Bunu da düzelteceğiz artık. Ne yapalım? Şimdi Prenses Celestia. Bunu yıkarken veya düzleştirirken biraz zor olabilir. Evet, çok güzel. Çok şahane bir şey. Prenses Celestia'mız da burada. Şimdi e, ben bunun yüzündeki asetonu asetonla bir çıkarmayı deneyeceğim yine. Ama bir dakika, benim bir peçete gibi bir şeye ihtiyacım var şu an. Geliyorum. Geri geldim. Bunun tek problemi tacının olmaması olabilir. Taç vesaire, kolye. Ama onlara da bir çözüm buluruz. Ben zaten ben kalesini de almayı planlıyorum. İnşallah bulursam alacağım. Uykum. İçeriden kuşlarım bağırıyor. Ay dur, gözünü silmek istemiyorum ama ben bunu. Çıkar mı ki? Çıkıyor galiba. Evet, çıkıyor. Çıkıyor. Şöyle. Neyse arkadaşlar, işte böyle. Şuradaki lekeleri çıkartalım. Neyse, böyle çok güzel dese şeyi falan da çok güzel ama burası kazınmış. Bir şey olmaz.
Bence şu anda saçı en güzel diye verilen kişi Goldie'ydi. Yani gayet bakılmış ve şey problemi falan da yoktu. Böyle bir yerinde karalama falan. Saçı açılmıyor. Evet, bunun saçı kesilmiş galiba. Her neyse, ben bunun saçını şöyle geçireceğim. Prenses Twilight yaptığım gibi. Şöyle bir de şuradan geçirdik dersek. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu hemen lastik takayım. Lastik. Lastik. Hayat kurtarıcısı lastiğimiz. Evet. Ay dur, ne oldu lan? Hı. Bence gayet güzel oldu şu an. Şu an maalesef ki böyle bu kadarcık yapabiliyorum. Yerinde durmuyor. Bu arada arkadaşlar, arka planımı görüyorsunuz artık mavi. Eskisi çok desenli diye ben çok şey yapmıyordum. Evet arkadaşlar. Ee, şu an galiba pony açı, açma videosundan en uzun süren bu videoydu. Normalde benim dör, e, altıncı ponim de olmalıydı. Fakat altıncı ponim maalesef ki şey olduğu için e, bir dolandırıcı, dolandırıcı tarafından satılmaya çalıştığı için o elendi. Neyse, bunlar da gayet güzel. Ben bunları da çok sevdim. Özellikle Butterfly benim favorim. E, muhtemelen ben birazdan dizi çekimlerine başlayacağım. Aa dur, bunun kafasına ne oluyor? Kafası çıkıyor. Her neyse. Ee, öyle işte arkadaşlar. Ee, M L P Butterfly kanalının artık yeni ismi olmakla çok gururluyum. Çok gurur duyuyorum daha doğrusu. Ee, o zaman dizimizi izlemeye geçebilirsiniz. Çekmeye başlayacağız. Anladınız siz benim ne demeye çalıştığımı. Görüşürüz.